Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben büyükusta Alex Ipatov. Bugün olimpiyatın dokuzuncu tur oynandı. Türkiye erkek takımı Peru'ya karşı oynuyordu. O maçta Türkiye takımı bir favoriydi ama çok büyük bir favori değildi. İyi ki kazandık. Yani iki buçuk, bir buçuk. Yarın e, takımımız Amerika'ya karşı yarışacak. Gerçekten çok zor bir maç olacak. Hadi bakalım. Kadın takımı bugün Kanada'ya karşı oynuyordu. Küçük bir favoriydi ama maalesef e, kaybettik. iki buçuk, bir buçuk. Yarın e, Ekvador'a karşı e, yarışacağız. E, hadi bakalım, bu videoda iki maç arasında e, seçmek zorunda kaldım. Hem Dragan hem Emre e, maçlarını kazandılar. Ama Dragan'ın maçlarını analiz ettik son iki videoda. O yüzden bugün yine Emre'nin maçını analiz etmek istiyorum. Hem de gayet güzel bir maç oldu. Niye Vahap'ın mesela maçını analiz etmiyorum? Öyle bir soru gördüm sanki dün. Çünkü bu turnuvada Vahap pek iyi oynamıyor. Sadece Gadir'e karşı çok güzel bir maç çıkarttı ama onun dışında pek yani yüksek kalite görmedim. Yani çok iyi oynayabilir ama bu turnuvada maalesef yani görmüyoruz bunu. O yüzden hadi bakalım. E, bu maçta e, Emre Can siyah taşlarla Cristiano Cruz'a karşı oynuyordu. iki bin beş yüz yetmiş bir e, büyükusta. Ben ona karşı on üç sene önce oynadım. Ona karşı <laughs> skorum bir sıfır ama babasına karşı <laughs> skorum e, sıfır üç maalesef. Ama çoktan önce oynadık Barcelona'da. Hadi bakalım. E, D dört oynadı Christian. D beş, C dört, E altı. Emre Salam oynuyor. A C üç, C altı. Kabul edilmeyen vezir gambitinden e, Slav savunmasına e, geçtik. Um, E üç, beyaz e, E dört oynayabilir. E, çok teori var. Daha dinamik bir e, durum oluyor. Fil B dört şah, fil D iki, vezir D dört, fil B dört, vezir E dört. Beyaz piyonu feda etti ama beyazın fil çifti var. Siyahın e, koyu renk e, kareler gayet zayıf ve beyazın kesinlikle tam kompensasyonu var. Ama e, Cruz o teoriye e, girmek istemedi. E üç oynadı. At F altı, at F üç, işte Slav savunması Meran varyantı. At B D yedi, e, vezir C iki, e, fil D üç de çok teorili bir hamle. Ondan sonra siyah alıyor B beş ve e, A altı C beş sürmeye çalışıyor. E, ama vezir, vezir C iki oldu. Şimdi D C dört iyi bir hamle değil. Yani küçük bir nüansı var. Niye? Çünkü beyaz e, hemen fil C dört oynuyor. O yüzden siyah normalde bekliyor. Beyaz fil E iki ya da fil D üç e, oynadıktan sonra o zaman D C dört gayet mantıklı oluyor. Niye? Çünkü e, beyaz bir tempo harcamış olacak o varyanta.
O yüzden siyah fil D altı önce oynadı. Fil D üç kısa kısa rok ve şimdi Emre aldı D C dört ve görüyoruz beyazın e, fili ikinci defa oynamak zorunda. Daha önce fil F bir D üç oynadı, şimdi fil D üç C dört almak zorunda. Beyaz ne yapıyor? Beyazın bu pozisyonda iki e, plan var. Ya da C beş sürmek ya da E beş sürmek. Ama ikisinin planı alanı geri kazanmak. Çünkü beyazın daha alan var şimdi merkezde. Hem de ikinci e, şey, siyahın e, C sekizdeki fili gayet pasif. Siyah onu oyuna getirmek istiyor. E beş dediğim gibi tipik bir hamle. Ondan sonra siyah almak istiyor. At B altı diyelim ve fil sonunda oyuna çıkıyor. E, İkinci fikir B beş, A altı C beş sürmek ve fil e, oyuna A sekizde, A sekiz H bir çaprazında e, çıkacak. Emre ikinci planı seçti. B beş oynadı. Fil D üç, fil B yedi ve A üç. Beyaz ne yapmaya çalışıyor? Beyaz anlıyor siyah altı C beş oynamak istediğini. O yüzden A üç oynadı. Düşünüyorum siyah A altı oynasaydı, Emre bunu oynamadı ama oynasaydı beyaz B dört e, cevaplardı. O yüzden A üç oynadı. Şu piyonu desteklemek için ve B dörtten sonra görüyoruz e, siyah için C beş oynamak mümkün değil. E, o mümkün değilse siyahın fil B yedi gayet pasif kalıyor. Emre ne yaptı? Kale C sekiz oynadı. E, ilginç bir hamle ve e, e, bu hamleye e, kadar Emre çok zaman harcamadı. Bir e, buçuk saat vardı ama kale C sekiz için yarım saat harcadı. E, belki teori bilmiyordu, belki bir şey e, seçiyordu, bilmiyorum. E, ve biraz kale D bir oynadı. Niye B dört oynamadı emin değilim. E, belki bu varyantta siyah A beş oynardı tempoyla. Yani burada baktığımız varyantta e, siyah A altı, B dört, A beş oynuyor ama tempo kaybediyor. Ama kale C sekizden sonra belki siyah e, bir e, tempoyla A beş oynayabilir. Ama hala anlamıyorum, beyaz yani kale B bir oynayabilir. Belki A B dört, A B dört vezir E yedi ve siyah şu piyonu desteklemeye, e, saldırmaya çalışıyor. Ama yani beyaz B dört oynamadı. Ama B dört gayet e, doğal bir hamleydi C beş e, engellemek için. Um, Cruz kale D bir oynadı ve burada Emre gayet ilginç bir hamle yaptı. C beş. E, yirmi dakika daha harcadı ve bu hamleyi yaptı. Anladı. Şimdi bu hamle yapmazsa daha gelecekte daha zor e, bunu yapmak olacak. Yani belki beyaz gelecekte sonunda B dört oynar. O yüzden C beş oynadı. E, fil artık aktif oluyor A sekiz H bir çaprazında. Ama onun için siyah piyonu vermek zorunda kaldı. E, beyaz piyonu aldı. Fil B beş, fil F üç. E, siyah fil çifti veriyor ama en azından beyazın şahı biraz açık oldu. Piyon zinciri e, daha kötü oldu.
C D dört mantıklı. Siyah C D ikiyi açmak istiyor. Beyazın veziri orada pek rahat iyi hissetmiyor. Ve genel olarak siyahın gelişmesi şimdi daha iyi. Yani beyazın A birdeki kale ve C birdeki fil henüz oyuna çıkmadılar. Ama bir şeyler söylemek erken. Beyazın fil çifti var ve bir piyon daha var. At D beş, yani fikir ne? Önce, öncelikle siyah filini almak istiyor, beyaz filini almak istiyordu. Siyah D ikiyi kapatıyor. Beyaz geri alamıyor çünkü vezir düşecek. Ve ikinci şey, vezir bir yere çıkmak istiyor. Belki vezir G beş, belki vezir F altı, ondan sonra vezir H altı. Öyle fikirler, fikirler oluyor siyah için. F dört oynadı Cruz, gayet mantıklı. B sekiz H iki çaprazını kapatıyor şu fil için. Ne yaptı Emre? At D yedi F altı mantıklı. Taşlarını daha aktif yerlere getirmeye çalışıyor Emre. Kale C dört. O da mantıklı. Siyahın kale gayet aktifti C D K'de. Beyazın bir piyon daha var. Beyaz için taşlarını değiştirmek gayet doğal bir şey. Aldı Emre. Fil C dört, vezir C sekiz. Siyah tehditlerini devam ediyor. Bunu yapmazsa beyaz gelişmesini bitirecek ve büyük ihtimalle beyazın avantajı olur. Yani materyal yüzünden ve fil çifti yüzünden. O yüzden siyah sürekli dinamik bir şey yapmalı. Yoksa daha kötü durumda kalır. Şimdi siyah vezir C dört almak istiyor. Beyazın zamanı olmuyor fil D iki oynayabilmek için. Fil D üç oynadı Cruz. Aldı Emre. İlginç bir hamle. Ama belki daha bir şey, daha iyi bir şey bulma, bulmadı. Beyaz at D beş kendi oynamak istiyordu ve o varyanta beyaz vezirini değiştirirdi. At C üç oynadı Emre, vezir C üç ve vezir B sekiz. Bu varyanta en azından siyah e, vezirlerini değiştirmiyor. E, Ve kale C sekiz önümüzdeki e, hamlede oynayacak Emre ve siyahın bütün taşlar oynuyor ve görüyoruz beyaz henüz gelişmesini bitirmedi. Ve henüz şah açık. Vezir D iki oynadı beyaz. İlginç bir hamle. Artık filini oyuna nasıl getirecek emin değilim. Belki B dört fil B iki. Ama onun için iki tempo gerekiyor. Niye fil D iki oynamadı? Belki kale C sekiz yüzünden. Vezir D dört ve belki burada bir şey vardı siyah için. Yani fil C beş, ondan sonra vezir B iki. Her neyse beyaz vezir D iki oynadı. Kale D sekiz mantıklı. Siyah son oynamadığı taşını oyuna getiriyor. F sekizde bu kale hiçbir şey yapmıyordu. D sekizde gayet aktif. Ve yine de beyazın veziri e, rahat hissetmiyor aynı dikeyde.
E, vezir E iki oynamak zorunda kaldı. Mantıklı. Um, ve E beş. O da mantıklı. Artık siyahın bütün taşlar oynuyor. E, onları da iyileştirmek zor. Sonunda siyah aktif e, bir şey yapmaya çalışıyor. E beş e, fikir ne? Fikir B sekiz H iki e, açabilmek. Um, beyaz B dört oynadı. Almadı. Alsaydı fil E beş. Ondan sonra fil H iki fikirler olurdu. Um, ve genel olarak beyazın şahı daha açık artık. Yani F dört piyon yok. Ve beyaz pozisyon açmayı açmadıktan korktu. Yapmadı. B dört oynadı. Ama şimdi siyah F dört oynuyor. Materyal eşit. Siyahın taşlar daha aktif. Siyahın şahı daha güvende. Um, sanki siyah, siyahın pozisyonu çok daha iyi. E dört oynadı beyaz. Ee, yani bilmiyorum. Biraz çirkin görünüyor bu hamle. Ee, çünkü yani E beşteki kare zayıf kaldı. Siyah file beş oynadı. Ee, kaleyi saldırdı. Kale A iki, fil B iki yoktu. Yoksa siyah alırdı. Vezir B iki, kale D üç hemen kazanırdı siyah için. O yüzden beyaz kale A iki oynadı. Ama şimdi vezir C sekiz tempoyla oynuyor Emre. Filini saldırıyor. Hem de vezir H üç F üç fikirler oluyor. Dediğim gibi beyazın şahı açık ve siyah onu saldırmak istiyor. Kale C iki oynadı beyaz. Vezir H üç. Beyaz bir şey yapmazsa F üç, vezir H iki mat fikirler var. Beyaz F üç oynadı. Ama fil D dörtten sonra beyaz terk etti. Sanki biraz erken görünüyor. Ama size birkaç saniye vereyim. Düşünebilirsiniz niye beyaz burada terk etti. Niye şah H bir oynamadı ve maç sanki devam edebilirdi. Ee, cevap şu. Şah H birden sonra siyah at H beş oynuyor. Ondan sonra at G üçe karşı beyazın hiçbir e, savunma yok. Vezir G iki oynarsa at G üç piyonla alamıyor. Oraya gidemiyor fil yüzünden. Vezirle almak zorunda ama siyah burada vezirini kazanıyor. Ve, ve bu kadar. Um, gayet güzel bir maçtı. Emre yirmi yedide hamle yenebildi bir büyük ustaya karşı. Türkiye kazandı. Yarın dediğim gibi Amerika'ya karşı yarışacak. Tabii ki o maçta Amerika çok çok büyük bir favori. Ama kim bilir bir, ma- bir maçta neler olabilir yani. Bakalım. Teşekkürler arkadaşlar. Yarın görüşürüz. Lütfen like koymayı unutmayın. Bay bay.